Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videomda ilk defa karşılaştıysanız kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Ali Kocaoğlu, 40 küsür yıldır bağlama ve nota müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün gene orta seviyede bağlama çalan arkadaşlara yönelik bir çalışma. Güzel bir çalışma ve bağlamacılar arasında geçişler dediğimiz veya işte egzersizler dediğimiz bir çalışma. Kısacık bir çalışma ama arkadaşlar bunu hızlandırmak normal o türkülerin içerisinde, eserlerimizin içerisinde kullanabilecek hale getirmek öyle kısaca olmuyor. Birkaç işte çalışmayla, birkaç derste, birkaç tekrarla falan değil, haftalar, aylar, hatta yıllar alıyor. Bu çalışmanın normal işte en az getirmeniz gereken hızla çalınmış halini videonun baş tarafına koyacağım. Onu bir izleyin. Ondan sonra bu çalışmayı yapın ve o hızla getirince de çalışmanız gerekiyor. Ne kadar sürerse. Bir ay mı, iki ay mı, bir yıl mı? Biz yıllarca uğraştık bunlarla arkadaşlar. Birdenbire olmadı. Evet, başlayalım. Şimdi 32'liklerle yazılmış arkadaşlar. Tezenelerimiz hep üstten alttan. Birinci kümemiz. Fa diyez 3 arızası var. Si bemol 2 arkadaşlar. Fa diyez 3 5. perde alt telde. Si bemol 2 de gene 5. perde orta telde ve bu değişecek. Değiştiği zaman da belirteceğim. Şimdi bakın ilk kümemiz Re, re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si. Bakın. Re, sol, fa, mi alt telde. Fa, sol gene alt telde. La, si orta tele çıkıyoruz bakın. Son iki notamız orta tele çıkarak bitiyor. Bir daha izleyin.
Evet, devamında bir kümemiz daha var. Hemen durmadan bunları çalışırken durmadan devam etmemiz gereken bir küme. Bakın nasıl kaldık. İkinci parmağımız si bemol 2'de, 2 numaralı parmağımız kaldı orta telde. Ondan sonra bakın. Do, si, la, sol. Fa natürel. Fa, mi, re, mi. Bir daha çalıyorum bakın. Do, si, la, sol, ince T, sol, fa, mi, re, mi. Şimdi bakın do, si, la orta telde. Sol, sakın kalın solü yapmayın orta teldeki. Alt tele iniyoruz. 4 numaralı parmağımızda ince sol. Ve ondan sonra fa'mız natürelleşiyor. Hani diyez 3 çalmıştık ya bir önceki kümeyi. Burada natürelleşiyor. Fa, mi, re, mi. Şimdi bu kümeyi birlikte çalıyorum. Bakın. Bir daha. Şimdi ikisini birlikte arkadaşlar. Bir daha. Evet arkadaşlar. Şimdi devamında gene iki kümeden oluşan bir egzersizimiz daha var. Bakın aslında notalar aynı ama notaların bazılarının bir oktav incesini çalacağız. Bakın nasıl yapmıştık. Re, sol, fa, mi. Ondan sonra fa, sol, la, si diye orta tele geçmiştik. Hayır, burada aşağı ineceğiz. Ve parmak aktarma hareketimiz var. Onu yapacağız. Ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bunu ilk defa ben yaptım. Ve birçok arkadaşı da izliyorum, bakıyorum. Başka yapana da rastlamadım şimdiyece. Bilmiyorum var mı? Bakın şu.
Fa, sol, la, si. Bakın şimdi 4 numara ve 1 numarayla ineceksiniz devamında. Yani böyle 1 numarayla değil. Bakın şu. Bakın. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si. Si bemol 2 bakın. Burada da si bemol 2. Bir daha. Ondan sonra ikinci kümemiz var. Bakın. 2 numarayla si bemol 2'ye geldik. Bir aşağısında bakın şurada do var. Do'yu 4 numarayla. Do, si, la, sol. 4 numarayla bakın. Do, si, la, sol. Fa natürel. Fa, mi, re, mi. Bakın şu. Şimdi ikisini birleştirelim. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu son çaldığımızı bu birinci pozisyonda. Şimdi siz diyeceksiniz ki birinci pozisyon ne? Arkadaşlar türkülerin ayağına göre, yani sanat müziğinde karşılığı bunun makamdır. Klasik müzikte moddur. Makam daha belki bir şeyler çağrıştırır size. Yani makamına göre elimizin, türkülerin, ezgilerin makamına göre elimizin bağlama klavyesi üzerinde almış olduğu şekildir pozisyonlar. Birçok arkadaşımız, ders veren arkadaşımız belki de bunlardan habersiz. Bunlara değinenlere hiç rastlamadım daha. Şimdi çaldıklarımız yani şu, bu birinci pozisyon dediğimiz. Bunu dördüncü pozisyonda yaparsak aynı sesleri yaparız, hiç yukarı çıkmadan şurada yaparız arkadaşlar. Aynı notalar. Bakın nasıl mı? Bakın üst teli ve alt teli kullanacağız.
Bak. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi. Bakın. Re alt boşu aldık. Sol üst telde, fa diyez 3, mi. Bak. Re, sol, fa, mi. Buraya aldık. Yani şuradakini bakın. Ondan sonra bak re, sol, fa, mi, fa, sol. Bak şurada fa, sol yapmıştık ya. O. Ondan sonra la, si, do, si, la, sol, fa natürel, mi, re, mi. Burada tezenenizi de ters çevirmenizi öneririm. Bakın şöyle alttan üstten. Çünkü hızlı yaptığımız zaman tezene hızımızı kasar. Alttan yukarı tezene vurmak. Şu. Bir daha izleyin. Evet arkadaşlar. Hepsi bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Bol bol çalışmalar diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.